Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'nin de dünyanın da gündeminde hala Covid var. Bu salgın ne önlenebilmiş ne çaresi bulunabilmiştir. Türkiye'de de el yordamıyla yürüyen, her gün her akşam verilerin açıklandığı, kendimizle de ilgili yarın neyin nasıl olduğunu bilmediğimiz bir süreç devam ediyor. İşsizlik rekor seviyede, faturalar pahalılık almış başını gidiyor. Çocuklarımızın nasıl bir eğitim göreceğini gerçekten bilmiyoruz. Okullar açılacak mı, işler açılacak mı, rayında gidecek mi bunları bilmiyoruz. Peki bütün bu olumsuzluklar karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Türkiye'de de iktidarın gündemine buna dikkat çekmek istiyoruz. Halka yardım götürmeye çalışan belediyelerimizin yardımları iktidar tarafından engelleniyor. Gazeteciler hapse atılıyor. Enis Berberoğlu milletvekilimizin vekilliği düşürülüyor. Canan Kaftancıoğlu bir tweetinden dolayı hapis cezası resmileşiyor. Halk TV, Tele1 ekranları, yani muhalif televizyonların ekranları karartılıyor. Kadına karşı şiddetin koruyucu kalkanı olan İstanbul Sözleşmesi ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Sosyal medyayı zapturapt altına alacak yasal düzenleme gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Nihayetinde bugün başlayacak olan Barolar Yasası'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmesiyle barolarda bölünmek ve siyasallaştırmak isteniyor. Sarayın attığı her adım iktidarı korumaya yönelik. Halkın derdi, canı, sağlığı kesinlikle iktidarın umurunda değil. Şimdi bir cumhurbaşkanı düşünün. Sakarya'da bir havai fişek fabrikasında patlama oluyor. 7 tane kardeşimiz hayatını feci bir şekilde kaybediyor. O cumhurbaşkanı, yani partili cumhurbaşkanı, ilk işçiler henüz daha hastanedeyken, cenazeler henüz daha ortadayken gidip fabrika sahibini arıyor. Ne ölenlere başsağlığı, ne yaralılara şifa. Önce birinci derecedeki zanlıyı, yani patlamaya neden olan kişiyi, patronu ağırıyor. Nasıl bir fabrika burası? Ben Sakarya milletvekiliyim. Yıllardan beri burada çalıştık ve burada mücadele ettik.
Tam 7 kez bu fabrikada patlama gerçekleşmiş. Her seferinde can kaybı ve yaralılar olmuş. Her seferinde aynı İçişleri Bakanı'nın bu sefer de söylediği gibi denetlemeler yapılmış. Fabrika usulsüz tüzük hükümlerine aykırı fabrika açılmış. Usule aykırı ve can güvenliği olmayan binalar yapılmış. Her nasılsa bu binalarda işletme ruhsatı almış. Denetleniyor denmesine rağmen denetleyenler fabrikayı denetlememişler. Onlar işverenin buyruklarını yerine getirmişler. Usule aykırı binalar hiçbir şekilde denetlenmemiş ve geçer not almış. Bu fabrikada çalışan işçilerin sendikası var mı? Yok. İş güvenliği var mı? Yok. İşçilerin feryadını dinleyen kimse var mı? Yok. Peki sonuç ne oluyor? Fabrika tekrar patlıyor. İş güvenliğinden sorumlu kişi uyarıyor fakat tutanak tutmuyor. Ustabaşı uyarıyor, işveren tehdit ediyor. İşçi uyardık diyor, sen işine bak deniliyor ve çaresizlik içinde işine bakıyor. Bu insanların kimsesi var mı arkadaşlar? Bu insanlar çalışmaya mecbur insanlar. Ailelerine ekmek götürmeye mecbur insanlar. Eğer devlet onları korumazsa sendikası çalış dediğinde fabrika sahibi boyun büküyorlar. Eğer devlet ve yasalar o fabrikanın can güvenliğini gerçekten alınmasını sağlayamıyorlarsa onlar ölümü göre göre orada çalışmak zorunda kalıyorlar. Ölüm mü? Sizin bildiğiniz sıradan ölüm değil. Cesetlerin ortada paramparça olduğu, ailelerin kendi cesetlerine ulaşamadığı bir ölüm. Peki tam da bu sırada fabrika sahibinin ünvanı ne? MÜSİAD Şube Başkanı. 100'den fazla kardeşimizin yaralandığı, 7 kişinin cesetlerinin kimliklerinin ortaya çıkmasında zorluk yaşandığı bir cenaze ortamında MÜSİAD Genel Başkanı Sakarya'da MÜSİAD Başkanlığı'nı toplayıp kendi başkanına moral yemeği veriyor. Bunu hiç aklınız alabiliyor mu? O MÜSİAD Başkanı'nı arayan kim? Cumhurbaşkanı. O MÜSİAD Başkanı ve patron o fabrikada dolaşırken, bakanlar dolaşırken kiminle beraber dolaşıyor? Bakanlarla beraber dolaşıyor. O MÜSİAD Başkanı'nın partili Cumhurbaşkanı var. O MÜSİAD Başkanı'nın koluna giren bakanlar var. O MÜSİAD Başkanı'nı koruyan diğer MÜSİAD Genel Başkanı ve başkanlar var. Peki sevgili kardeşlerim, işçileri, emekçileri koruyan, çalışan kadınlarımızı koruyan, onların hayatlarını koruyan Türkiye'de kimse var mı?
Onların sesini duyan var mı? Depremde ölen, iş kazalarında ölen, kadınların şiddete maruz kalarak öldüğü Türkiye'de sessizliğin sesini duymaktan başka çaresi olmayan insanlarımızın sesini duyan var mı? Var. Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi başından beri mücadele ediyor. Başından beri haksızlıkları dile getirmeye çalışıyor. Bu Cumhurbaşkanına verilen yetkilerin doğru olmadığını söylüyor. Ama buna destek olan var mı? Sivil toplum örgütleri kendilerine dokunulmadığı müddetçe sesleri çıkmıyor. Meslek odaları kendilerine dokunulmadığı müddetçe sesleri çıkmıyor. Peki sonuç ne olacak? Sonuç bugün barolar gündeme gelecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde baroları konuşacağız. Peki bu barolar çıkacak mı yasal olarak? Evet, çıkacak. Peki güvenlikle ilgili, güvenlik soruşturmasıyla ilgili yasalar çıkacak mı? Bundan emin olun, çıkacak. Sosyal medyanın kısıtlanmasıyla ilgili yasalar çıkacak mı? Kesinlikle bundan emin olun, çıkacak. Neden? Çünkü millet olarak bir tek kişiye yetki verdik. O bir tek kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulunda kendisiyle birlikte hareket eden kişilere yukarıdan emir veriyor. Bu yasaları çıkartın diyor. Peki işçiyle ilgili yasalar çıkıyor mu? Hayır. Kadınlarımıza uygulanan şiddetle ilgili yasalar çıkıyor mu? Hayır. Esnafla ilgili, çiftçiyle ilgili, üretimle ilgili, öğrencilerle ilgili yasalar çıkıyor mu? Hayır. Ne çıkıyor? İktidarı koruyan, onu koruma kalkanı içerisinde tutan yasalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasallaşıyor. Avukatlar ve baro başkanları geliyorlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Biz buna dahi seviniyoruz milletvekilleri olarak. Hiç olmazsa kendi meselelerine sahip çıkıyorlar. Bizi burada destekliyorlar diye. Peki sesi çıkmayan diğer sivil toplum örgütleri yarın size sıra geldiğinde, meslek odaları yarın size sıra geldiğinde, işçiler sizin fabrikanız patlayıp cenazeler o fabrikanın önünden kalkmaya başladığında, emekçiler, çiftçiler, Türkiye'de yaşayan herkes Hani bir atasözümüz var ya, yılan size de dokunmaya başladığında etrafınıza baktığınızda yalnızlığı görecekseniz bunun bir tek yolu var. Yalnızlığı yaşamamak için yalnız bırakmamanız gerekiyor. Onlarla beraber mücadele etmeniz gerekiyor. Bakın, bu iktidar öyle gözü dönmüş bir iktidar ki 15 Temmuz darbe kalkışmasında bir telefonun arkasına çıkıp da oradan millete seslenip çıkın Türkiye'yi koruyun, çıkın bu vatanı böldürmeyin, darbeyi engelleyin dedikten sonra sokağa çıkan, ölen, şehit düşen yakınlarımız için toplanan paralara el koyan iktidar, onları şehitlerin ve gazilerin yakınlarına dağıttırtmayan iktidar şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim hakkımızı bize ver ey Cumhurbaşkanı deyip de sokağa çıkan gaziler polisler tarafından joplanıyor. Sokağa çıkan gazilerin temsilcileri, sözcüleri hakkında davalar açılıyor. Türkiye nereye gelmiş? Çıt çıkartan var mı? Çıt çıkartan. Konuşan var mı? Deniliyor ki Cumhuriyet Halk Partisi konuşsun. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu suikaste uğramasına rağmen konuşmaya devam edecek. Çubuk'ta linç edilmeye kalkışılmasına rağmen konuşmaya devam ediyor. Terör örgütleri tarafından ateş altına alınmasına rağmen konuşmaya devam ediyor. Milletvekillerimiz cezaevlerine suçsuz şekilde atılmasına rağmen konuşmaya devam ediyorlar. Hakkımızda fezleke yağmurları var. Ama bir tek şeyi söyleyeyim. Bu kibir iktidarı, bu kendinden başka hiçbir şeyi düşünmeyen, halkı düşünmeyen bu iktidar. Milletimiz açlık, sefalet içerisindeyken saraylarda uçaklarıyla saltanat yaşayan bu iktidar gitmediği müddetçe halkımız bu acıları yaşamaya devam edecek. Biz konuşacağız ama yetkiyi onlara verdik. Millet olarak götürdük. Dedik ki bir tek kişidedir yetki dedik. O kişi de o yetkisini kendisinden yana kullanıyor, milletten yana kullanmıyor. O yüzden biz barolar için biraz sonra buradan ayrılacağız. Genel kurula gireceğiz. Elimizdekiler şu. Diyeceğiz ki bunu geçiremezsiniz, her maddede konuşacağız. Arkadaşlar tıpkı komisyonda olduğu gibi konuşacaklar.
Karar yeter sayısı diyeceğiz. Yoklamalar yapılacak. Sabahlara kadar sürecek. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün. Ama sonunda Meclis Başkan Vekili bu yasayı kabul edenler deyince kalkan eller, millete karşı kalkan eller, ölümlere karşı kalkan eller, yoksulluğa karşı kalkan eller orada tekrar kalkacak ve bu yasa geçecek. Arkasından sosyal medya ile ilgili yasa geçecek. Arkasından bir tek kişi işe girerken güvenlik soruşturması adı altında iktidarın beğenip beğenmediği kişilerin işe girebileceği yasalar genel kuruldan geçecek. Biz mücadele edeceğiz mi? Evlerimize gitmiyoruz. Pandemi falan nedir bilmiyoruz. Hastalık nedir bilmiyoruz. Basın emekçileri burada. Milletvekilleri burada. Millet İttifakı burada. Biz gece gündüz halkımız için mücadele etmeye devam ediyoruz. Ama milletimize ve bu toplumun dinamiklerine sesleniyoruz. Yalnız bırakmayın. Sesimizi duyun ve bu duyulan sesle birlikte bu kibir iktidarını ortadan kaldırın diyoruz. Sorusu olan?
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili genel sekreter yapılan isim konusunda çeşitli eleştiriler var. Bu konuda ne diyeceksiniz acaba?
Evet, biz de basından takip ettik. Bugün kendisinin akşamüstü basının karşısına çıkacak, bu eleştirilere cevap verecek. Bu eleştirileri cevabını aldıktan sonra biz de kendi işimizde bir değerlendirme yapacağız. Ne diyor, ne demiyor biz de dinleyeceğiz. O yüzden arkadaşlarımızın bu akşam kendisinin basın karşısında eleştirilere karşı vereceği cevabı beklemelerini rica ediyorum.
İmamoğlu çıkacak değil mi efendim basın karşısına?
Hayır, kendisi çıkacak, kendisi cevap verecek. Başka?
Efendim, Ali Babacan'ın bir açıklaması oldu. 17-25 Aralık dosyalarının tekrar incelenmesinde fayda görüyorum dedi. Ve iddiaların tarafsız ve bağımsız bir şekilde bir noktada gözden geçirilmesinde fayda var dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Keşke konuşması gerekenler zamanında konuşabilseydi. Keşke susulmaması gereken zamanda insanlar seslerini çıkartabilseydi. Keşke bizler burada feryat ederken hala AK Parti'de milletvekilliği yapma görevini sürdüren arkadaşlarımız şu anda vicdanları sızlarken Bu kadar da olmaz derken biz şehit paralarını neden vermiyoruz ya deyip de keşke sessiz kalıp da hala orada o sandalyelerde oturmasalardı. Biz dilimizde tüy bitti. 17-25 Aralık'ı anlattık, anlattık, anlattık ama maalesef bizim söylediklerimiz duvara çarpıyor, yankısı bize geliyor. O yüzden bugün gerçeği görüp ayrılan ve gerçeklerin araştırılmasıyla ilgili konuşan her arkadaşa destek vermeye devam edeceğiz. Ama keşke, keşke demeden destek vermeye devam edebilseydik.
Engin Bey, İstanbul'daki atamayla ilgili de sormak istiyorum. Bir açıklama yapılacakmış ama sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok eleştirdiği, hakkında bu eleştirileri de kamuoyunun önünde dile getirdiği bir ismin bu göreve getirilmesi noktasında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir atama doğru mu?
Bu eleştiriyi yapan arkadaşlarla da konuştum, araştırdım. Daha sonra kendisi bu iddia edilen konularla ilgili mahkeme karşısına çıkmış ve aklanmış. Ama olayla ilgili gerçekten çok taze. İstanbul Büyükşehir böyle bir kararı almış. Kendisiyle ilgili alınan kararın arkasında kendisi muhakkak söyleyebilecek sözleri vardır. Onları dinlemeden herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Şunu da yapmak istemiyorum. Sizlerin sorduğunuz her türlü soruya bir milletvekili olarak yuvarlak cevaplar vererek geçiştirmek de istemiyorum. Çünkü ihtiyacımız olan şey milletimize gerçekleri söylemektir. Önce gerçekleri öğrenelim, sonra ne gerekiyorsa elbette onu söyleriz.
Sayın İmamoğlu ile
Hayır, konuşmadım.
Efendim, Danıştay'ın 1934 tarihli Ayasofya'ya ilişkin kararnameyi iptal ettiği bölümünde, oy birliğiyle iptal ettiğinde Osman Müderrisoğlu'nun bir kulis bilgisi vardı. Ayasofya'nın tekrar cami olmasının önü açıldı diyebiliriz. Bu bilgi eğer doğruysa nasıl değerlendirirsiniz?
Arkadaşlar, cami yapmak istiyorlarsa yetki kendilerinde. İbadete açmak istiyorlarsa Ayasofya'yı yetki kendilerinde. Biz de diyoruz ki engel olmayacağız. Ne duruyorsunuz? Yukarıdan Amerika bağırıyor size. Ne duruyorsunuz? Başka yerlerden size fesfeseler geliyor. Ne duruyorsunuz? İzmir'de bir minareye mübarek Ramazan günü oraya müdahale edip de Çavbella'yı çaldırtan kim? Neden çıkartmıyorsunuz kardeşim? Neden çıkartmıyorsunuz?
Fethullahçı terör örgütün savcıları elini kolunu sallayarak çıkıp gittiler. Adil Öksüz'ü yakaladınız. Onu da giydirdiniz tekrar, pasaportlarını verdiniz, gönderdiniz. Bu türlü suikastları yapan, dinimize karşı bunları söyleyenleri, bu türlü itibarsızlaştırmak isteyen kişiler varsa Diyanet sizin elinizde, İçişleri Bakanlığı sizin elinizde. Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki neden bu insanları yakalayamıyorsunuz? Bu kadar beceriksizlik olur mu? Sizin ülkenize bir başka ülkeden gelen insanlar uçağa biniyorlar. Türkiye'ye geliyorlar. Konsoloslukta bir adamı öldürüyorlar, yakıyorlar. Feryatlarını siz dinliyorsunuz. Size bilgi veriyorlar. Sesinizi çıkartmıyorsunuz. Ondan sonra adamı torbalara koyuyorlar. Ellerini kollarını sallayarak kendi ülkelerine gidiyorlar. Türkiye'yi muz cumhuriyeti yaptınız. Sesini çıkartan yok. Biz feryat ediyoruz. Neden kardeşim sorumlularla ilgili baştan onların çığlıklarını duyarken müdahale etmediniz? Bizi gündemi başka işlerle Ayasofya. Şu anda ben diyorum ki açlık, yoksulluk. Sen diyorsun ki ibadeti açacağım. Aç. Bir an önce aç. Ama açlığın üstünü, yoksulluğun üstünü, cesetlerin üzerinden feryat eden yakınlarının hakkının, hukukunun örtülmesi için bunu söylemeye devam etme. Her istediğini yapıyorsun ya. Baroları geçiriyorsun. Güvenlikle ilgili anlaşmaları geçiriyorsun. Sosyal medyaya kelepçe vurduruyorsun. Bunları yapacak gücün var da bir camide provokasyon yapacak adamı yakalayamayacak kadar beceriksiz bir İçişleri Bakanı'nı hala niye orada oturtuyorsun? Bir an önce ortaya çıkart. Ne yapacaksan bir an önce yap. Ama senin niyetin bunları yapmak değil ki. Bunu ben biliyorum. Bunu milletimiz biliyor. Bunu burada bulunan basın emekçileri biliyor. Peki bu kibir kumkuması iktidar hala niye orada? Çünkü aldığı yetkilerle kendisine özellikle 24 Temmuz darbe kalkışmasından sonra bir koruyucu kalkan yarattı. Bunu yıkacak olan kim? Bunu yıkacak olan darbelere karşı direnen, yeri geldiği zaman mağdur olan ama asla vatanını, milletini savunmaktan vazgeçmeyen milletimizin şerefli, onurlu, hiçbir siyasi ayrım yapmadan var olan insanlarıdır. Onlar bir araya gelecekler, tekrar Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Devleti'ni layık oldukları itibarlı, güçlü bir ülke haline, sosyal bir devlet haline tekrar getirecekler. Umut ediyorum ki bütün bunları yapanlar da gerçek mahkemelerde, gerçek yargıçların önünde Aynı bugün bir aralar cezaevine konmak üzere FETÖ'cü terör örgütü mensubudur, benim yanımdadır deyip de şimdi saldıkları gibi değil, bıraktıkları gibi değil, gerçek savcıların karşısında gerçek cezaları alıp onlar da bu dünyada çekmeleri gereken cezayı umarım en yakın zamanda çekeceklerdir.
Efendim bugün barolar görüşülecek genel kurulda AYM'ye de başvuracağınızı söylediniz.
Teşekkür ediyorum.
Bununla ilgili bir değerlendirme alabilir miyim?
Anlattım, barolarla da ilgili anlattım arkadaşlar. Direneceğiz. Direnmeye devam ediyoruz. Baro başkanları da direniyor. Yetmeyecek. Bunu herkesin düşünmesi gerekir. Yetmeyecek. Yetebilmesinin tek yolu var. Kalkan eller milletten yana, haktan, hukuktan yana eller çoğunlukta olduğu gün işte o zaman burada başka şeyleri konuşacağız. O güne kadar mücadele etmeye ve direnmeye devam.
Engin Bey, efendim malum kurultay var. Kulislerde oldukça hareketli. MYK bağlamında bir değerlendirmede bulunur musunuz acaba? Yani kendiniz bağlamında da. Çünkü kulislerde MYK'ya geçebileceğiniz söyleniyor grup başkanı.
Grup başkan vekilleri arkadaşlar seçildikten sonra zaten hem MYK'nın hem de parti meclisinin doğal üyeleridir. O yüzden tekrar kurultayda herhangi bir şekilde seçime girmelerine gerek yok, ihtiyaç da yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi bu kurultayda bir yarışın kurultayı olmayı değil, iktidarın kurultayı olmayı, delegelerin özgürce iradelerini gelip orada kullanarak parti meclisini oluşturmayı hedefleyen bir çalışma içerisindedir. Bu kurultay öyle bir kurultay olacaktır. Onun için bu kurultayın en büyük önemi şu: bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bu pandemi sürecinde bir, delegeler eksiksiz kurultay salonunda yani stadında olacaklar mı? Evet, olacaklar. Pandemiyle ilgili tedbirler alınıyor mu? Evet, alınıyor. Delegeler özgürce bu iki gün içerisinde bu kentte bütün tedbirler alınarak özgür iradelerini sandıkları yansıtacağı güne, saate kadar rahat bir çalışma ortamı sağlanacak mı? Evet. Peki burada daha önceden arzu ettiğimiz yüz binlerin geldiği bir iktidar kurultayı yapmayı en çok kim istiyor? Bu siyasi partinin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu istiyor. Bunu engelleyen dünya çapında bir salgın söz konusu mu? Evet. Kimsenin bunu siyasete alet edip bu iktidar kurultayına gölge düşürmeye hakkı var mıdır? Yoktur. O yüzden biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kere daha delegesinin iradesini sandığa yansıtan, kendi parti meclisini özgür bir ortamda seçen, insanlarıyla yeri ve zamanı geldiği zaman kucaklaşmasını bilen bir siyasi parti olarak yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.